Öğretmenim, doğru söylüyorsunuz. Arkadaşımız Hasan'ı gördüm okula gelirken. Söylemeyecektim ama madem konu, konu açıldı söyleyeyim. Hasan'ın bugün, bugün okula gelmemesinin nedeni simit satması.
Kızım, simit satmak kötü bir şey değil ki. Hem zaten Hasan okul dönüşü satıyor simitlerini. Bugün niye gelmemiş?
Onu anlatıyorum öğretmenim. Hasan bugün her zamankinden daha çok simit satıp annesine hediye almak istiyormuş. Onun için bugün gelmedi.
Hasan hem çalışkan hem de akıllı bir çocuk. Ama onun simit satması okula engel olmamalı. Okul ve eğitim her şeyden önce gelir. Pazartesi günü onunla konuşurum. Galiba Burcu'nun babasının haklı olduğu yanlar var. Didem?
Öğretmenim, ben anneme kitap alacağım. Olur mu?
Niye olmasın? Ancak kitap seçimini babanla yaparsan daha iyi olur. Evet Birce. Öğretmenim, ben anneme bir şiir yazdım. Ona hediye edeceğim. Bu çok güzel bir hediye Birce. Bize de şiirini okur musun? Okur mu öğretmenim?
Anne, ben ilk defa seni görmüşüm anne. İyi ki görmüşüm. Ben ilk defa seni sevmişim anne. İyi ki sevmişim. Anneler olmasaydı bu dünya ne karanlık ne soğuk olurdu. Ben sensiz üşürdüm anne. İyi ki varsın.
Aferin benim küçük şairim. Çok güzel bir hediye olmuş bu. Pelin.
Öğretmenim, sizin de anneler gününüz kutlu olsun. Siz de bizim annemiz sayılırsınız.
Teşekkür ederim Pelin. Doğru söylüyorsun. Zamanınızın çoğunu benimle geçirdiğinize göre ben de artık anneniz sayılırım.
Öğretmenim, geçen gün televizyonda bir haber seyrettim. Yavruları yanan bir köpek ağlıyordu. Onları yalayarak iyileştirmeye çalışıyordu. Hayvanlar da ağlar mı öğretmenim?
Hayır Pelin, bildiğimiz biçimde ağlayamazlar. İnsanlar gibi gözyaşı dökemezler ama hayvanlar da en az insanlar kadar üzülürler ya da mutlu olurlar. Canlı olduklarına göre hayvanlara da en az insanlar kadar değer vermeliyiz. Onları korumalıyız. Değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim. Haydi arkadaşlar, hep birlikte annem şarkısını söyleyelim. Söyleyelim öğretmenim.
Tabii ki Pelin. Haydi bakalım çocuklar, hep birlikte.
Güneşin anası yok, derenin çilesi çok, analar çeker Yükü kimsenin bilesi yok. Gelin çiçek serelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemi sevelim. Sevgi dolu türkülerle annemi sevelim. Çocuğa bakar anne, evine tapar anne. Gece gündüz çalışır, yarını yapar anne. Gelin çiçek verelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemi sevelim. Sevgi dolu türkülerle annemi sevelim.
Evet.